Evet, sayı doğrusu üzerine x, a, y, b yerleştirilmiş bir mutlak değer sorumuz. Standart soru 1 eksi y eşittir 3, x eşittir y artı 2 verilmiş. A, B soruluyor. Şimdi sıralı gidelim. Mutlak değer 1 eksi y eşittir 3 olması bana ne söylüyor? Y için iki ihtimal var. Mutlak değer 3 olan sayılar 3 ve eksi 3'tür. Buradan y'nin bir değerini 4 bulurum. Eğer sonuç eksi 3 eşitse y 4 için bu eşitlik sağlanır. Y'nin 4 olması durumunda diğerine bakalım ne oluyor? Y 4 ise mutlak x eşittir y artı 2 olacak. Y yerine 4 yazıyorum. Ne oldu bu durumda? Mutlak x 6 oldu. X o zaman ya 6'dır ya da eksi 6'dır. Şimdi diğer ihtimalimiz ne? Y 4 olduğu gibi y eksi 2'ye de eşit olabilir. Çünkü mutlak 3 3'tür. Bunun iki tane y değeri olacak. Y'nin eksi 2 olması halinde ne oluyor? Diğerine bakalım. Mutlak x eşittir y artı 2'de y yerine eksi 2 yazdım. Mutlak x 0 oldu. Bunun için tek ihtimal var. O da x eşittir 0 olmasıdır. Şimdi sayı doğrumuzu alalım. Olası tüm durumları yerleştirelim. Bir tanesi neydi? X'in 0, y'nin eksi 2 olma durumu. Şimdi sayı doğrusu üzerinde x y'nin sol tarafında kaldığı için sağdaki soldakinden daha büyük olmalıdır. Hani sağdaki sayının, yani şunun soldakinden daha büyük olması gibi bir ihtimal yoktur. Böyle bir durum yok. Söz konusu değil. Bunu çarpıladık. Devre dışı bıraktık. Şimdi ikinci ihtimalimiz ne? X'in 6 olması durumunda y'nin 4 olması durumu. Şimdi burada yine sol tarafta 6, sağ tarafta 4 olamaz. Y'nin x'ten büyük olması gerekiyor. Bu da ihtimal dışı. Bunu da çarpıladık. Geriye tek ihtimal kaldı. Nedir o da? X'in eksi 6, y'nin 4 olma hali. Şimdi x'in eksi 6, y'nin 4 olduğunu bulduk. Burada aslında şu aralık uzunluklarının eşit olduğunu biliyoruz. İstersek a ve b'yi bulabiliriz. Nasıl buluruz? Şöyle buluruz. Burası eksi 6. Şöyle yapayım onu. Şimdi şurada eksi 6'mız var. Eksi 6'dan 4'e kadar 10'luk bir artış olmuş. İki seferde 10 artış olmuşsa bir seferde 5 artış olur. A'yı eksi 1 bulurum. B'yi de 9 bulurum. Cevabı da ikisini toplayıp bulabilirim. Ama daha güzel bir şey var burada. Sadece şu ikisinin eşitliğini kullanarak orta nokta kuralından şunu söyleyebilirim. A ile B'yi toplayıp 2'ye bölersem ortadakini bulurum. Yani kaçı bulurum? 4'ü bulurum. Bizden istenen A artı B olduğu için A ile B'yi ayrı ayrı bulmamıza gerek yok. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak A artı B toplamının 8 olduğunu elde ederim. Cevabımız E seçeneğidir.